Arkadaşlar uzun bir aradan sonra merhaba. Ee, sizlerle her hafta video paylaşacağım dememe rağmen ee, Ocak ayının ortalarında geçirdiğim bir e, ses kısıklığından dolayı bir video çekemedim. Sonrasında on beş tatil araya girdi. Peşinden e, Hatay depremi oldu. Bir on beş gün yaklaşık orada depremzedelere yardım için bulunduk. Derken süreç bu zamana kadar devam etti. E, bundan sonra artık düzenli olarak videoları paylaşmaya çalışacağım. E, arkadaşlar videoları her zaman benim sitem olan ibrahim cengiz nokta com nokta tr'de burada haftanın kodlama videosu bölümüne tıklayarak görebilirsiniz. Buradan direkt YouTube linkine geliyor. Burada robotik kodlama videolarına dediğinizde de arkadaşlar şu şekilde sırayla bütün videoları burada bulabilirsiniz. Bugün sizinle birlikte Scratch'in e, altıncı dersini yapacağız. Scratch'imizi açalım arkadaşlar. Scratch'in altıncı dersinde sizlerle görünüm bölümüne geçeceğiz. Görünüm bölümündeki bloklar genelde e, hani adı üstünde zaten görünümle ilgili. Hemen bir bakalım. iki saniye boyunca merhaba de ve merhaba de diye iki farklı bloğumuz var. Bu bloklar birbirine çok benzese de arada bir küçük bir fark var. Bakın iki saniye boyunca merhaba de dersem iki saniye boyunca merhaba diyor ve baloncuk geri kayboluyor. Merhaba derse ise bakın baloncuk asla kaybolmuyor. Ne yapmam lazım? Bloğu durdurmam lazım. Yani merhaba de sonsuza kadar merhaba baloncuğunu oluşturuyorken burada istediğimiz saniye miktarınca biz merhaba de baloncuğunu oluşturuyoruz. İsterseniz burayı üç yapabilirsiniz, isterseniz beş yapabilirsiniz. Bu artık sizin projenize göre şekillenecek. Burada iki saniye boyunca hım diye düşün diyor ve altında da hım diye düşün diyor. Bakın arkadaşlar burada hım diye düşünle merhaba de aslında hemen hemen aynı. Bakın şu ikisi aynı, bu ikisi de aynı. Arada tek fark var. Merhaba de sanki sesli söylüyormuş gibiyken karikatürlerde genelde şöyle baloncuklu olduğunda ise içinden düşündüğünü ee, ne yaparız? Zannederiz diyeyim yani. Bakın bu böyle hmm diye içinden düşünüyormuş gibi. Bakın şuralar küçük baloncuk. Burada ise merhaba deyi sanki daha sesli söylüyormuş gibi e, algılıyoruz. Aradaki tek fark bu. Burada yine biz bu düşünce baloncuğunu istediğimiz saniye kadar ne yapabiliyoruz?
e, ayarlayabiliyoruz. Sonrasında ise kostüm ve kılık var arkadaşlar. İkinci kostüm diyor ve birinci kostüm diyor. Arkadaşlar kostüm dediğimiz şey aslında burada kuklamızı seçtiğimizde bakın kostümler bölümüne geliyoruz. Bu karakterimizin iki tane kostümü var. Yani bu karakterimizin iki farklı kılığı var. Bakın birincisi bu, İkincisi ise bu. Aslında çizgi filmler bildiğimiz gibi yani böyle hareket ettirilirken, yani bizim şöyle söyleyeyim, yaklaşık işte otuz beş kırk yaşındaki arkadaşların çocukluğundaki çizgi filmler genelde elle çizilen, hareket ettirilen animasyonlardı. Bunlar şöyle bakın, bir böyle hareket ediyor, bir de böyle. Daha doğrusu hareket ediyor değil, iki farklı görünümü var. Ben bunlar arasında geçiş yaparsam, hatta bunu daha da hızlandırırsam, o zaman benim beynim aslında bu karakteri hareket ediyormuş gibi görüyor. Aslında e, animasyonlar ilk böyle ortaya çıkmış. Şimdi baktığımızda bu kedinin iki tane e, kostümü varken diğer şeylere bakalım. Bakın buradan hemen e, diğer şeylere bakalım. Mesela Abby'ye bakalım. Şöyle bir şey söyleyeyim size. Eğer ki bir karakterin e, farklı kostümleri varsa üstüne geldiğinizde hareket ediyor. Bakın Abby hareket ediyor. Amon hareket etmiyor. Andy hareket ediyor. Bakın hareket ediyor. Apple hareket etmiyor. Aradaki farkı şöyle görelim. Bir Amon'u ekleyelim. Bir de Abby'yi ekleyelim. Şöyle yapalım. İkisini ayıralım. Şimdi bakın ben burada kostümler bölümüne geldiğimde kedimin iki tane kostümü var. Bakın Amon'un bir tane kostümü var. Yani Amon'un kostümünü ben mesela biraz daha böyle değiştirsem belki hareket ettiriyormuş gibi yapabilirim. Abby'ye baktığımızda ise Abby'nin ise bakın dört tane kostümü var. Bakın bunlar arasında geçiş yaparsam sanki Abby hareket ediyormuş gibi görünüyor. Şimdi burada biz e, kostümler arası geçiş yaptırtabiliriz. Bakın şimdi kedimize dikkat edin. Şu an kedimiz seçili. İkinci kostüme geç diyorum. Şu an ikinci kostümüm bu. Birinci kostüme geç diyorum. Tıklıyorum. Bakın birinci kostüm bu. Bir sonraki blok ise sonraki kostüme geç. Bakın kaç kostüm var? Şu an birde. ikiye geçti. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki şeklinde gidiyor. Yani bu bir sonraki kostüme geçiyor. Bunun aynısını Abby için yaptığımda ise Şuradan sonraki kostüm diyeyim. Bakın bir, iki idi, üç oldu, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Yani bu blok bir sonraki kostüme geçmemizi sağlıyorken bu blok ise bizim istediğimiz kostüme geçmemizi sağlıyor. Yani kılığa diyelim yani. Daha sonra aynı şekilde aynı şekilde bakın bir dekor bire geç var. Bir de sonraki dekora geç var. Dekor dediğimiz şey ise şu arka plan, yani beyaz kısım. Dekorlar bölümüne geldiğimde buradan istediğim bir dekoru seçebilirim. Evet, şöyle yapayım. Bakın burada ee, tabii kediye değil Ebi'ye tıklamam lazım. Çünkü Ebi'deydi. E, bakın her e, kuklanın kendine ait neleri var? Kodları var. Yani eğer siz kedi için bir kod yazacaksanız kediyi tıklamanız gerekiyor. Ben şu an Ebi ile devam ediyorum. Ebi'nin dekor bir diyor. Bakın basketbol dekoruna geç. Dekor bire geç beyaza. Veya buradan yine basketbola geç. Buradan hangi dekora geçmesini istiyorsam tek tek seçebilirim. Veya öyle bir proje yaparım ki sonraki dekora geçmesini isterim. Bakın beyaz ve basketbol. Şu an iki tane olduğu için onun arasında dönüp dolaşıyor. Peki buraya daha farklı ekleyelim. üç oldu. dört oldu. Bakın bir, iki, üç, dört tekrar başa döndü. Veya buradan istediğimiz olanı seçebiliyoruz. Yani bu arka planın e, ayarları diyebiliriz. Arkadaşlar buraya baktığımızda şimdi diğerlerini silelim. Evet, dekoru da buradan şuradan dekoru da bir yapalım. Beyaz yapalım yani. Evet, şimdi e, burada boyut dediğimiz şey var. Bakın burada büyüklük boyut yüz diyor. yüz kendi orijinal boyutu. Eğer ben bunu yüz on yaparsam kedim biraz daha büyüyor. Bunu doksan yaparsam biraz daha küçülüyor. Yani burada ben kedimin ne yapıyorum? Büyüklüğünü ayarlayabiliyorum. Buradan yönünü ayarlıyordum. Bakın hatırlıyorsanız çeviriyordum. Buradan da büyüklüğünü ayarlıyorum. Şimdi büyüklüğünü nasıl ayarlıyorum? Bakın büyüklüğünü on birim değiştir dediğimde onar onar artıyor. Ama bunu istersen ben yüz de yapabilirim. Buradaki sayıları siz değiştirebilirsiniz. Yani yüz elliyi bakın iki yüz elli yaptı. üç yüz elli yaptı. Veya bunun başına ben eksi koyarsam Eksi elli diyeyim. Bu sefer ellişer ellişer küçültecek. Bakın iki yüz elli oldu. iki yüz oldu. yüz elli oldu. yüz oldu. Bu orijinal boyutu. Ve istersen bunu daha da küçültebilirim arkadaşlar. Peki bunu az az değil de, yani mesela atıyorum beş şu an. Ben bunu onar onar arttırmak istemiyorum. Bakın burada onar onar arttırırsak giderek büyüyormuş efekti veririz. Ama istiyorsak buradan direkt istediğimiz boyuta da geçirebiliriz. Bakın. Şöyle diyeyim. Bunu kopyalayayım. yüz dedim eski hali. on dedim küçüldü. yüz, on. Gördüğünüz gibi istersek buradan yüzdelik olarak da ne yapabiliriz? Boyutunu değiştirebiliriz. Burada renk etkisi var. Renk etkisi dediğimiz renkler. Renklere sayılar vermişler. Yani yirmi beş şu an turuncu demek. Bakın mesela otuz diyeyim. Yeşil oluyor. otuz beş diyelim. Biraz daha farklı yeşil. yirmi beş diyelim. Evet. Bakın burada rengini ne yapıyor? Değiştiriyor. Yani tonlarını değiştiriyor. Burada ise rengin kendisini yapıyor. Bakın burada rengi rengin sayısını atıyorum. Şuradaki gibi bir sayısı var. yirmi beş yirmi beş arttırıyorken burada ise direkt o renge dönüyor. Mesela sıfır dediğimiz neymiş? Sarıymış. beş ekleyelim. Biraz daha bakın değişti rengi. yirmi beş yapalım. Bakın yeşil. Demek ki yirmi beş olduğunda, her yirmi beş olduğunda renk sayısı bu renge dönüşecek. Mesela tekrar sıfır yapayım. Bakın sarı olacak. Tekrar mesela elli yapalım. Bakın daha farklı bir yeşil oldu. Yani buradan ben kedimin rengini değiştirebilirim. Buradan da renginin değerini sürekli arttırabilirim. Mesela bunu sonsuz bir döngüde yapsam, daha önceden size döngüyü göstermiştim herhalde. Mesela tıklandığında desem, sonsuz bir döngüde değiştir desem, bakın ne yapıyor? Sürekli rengini değiştiriyor. Buradan mesela bir diyeyim. bir dediğimde bakın şu an daha yavaş rengi değişiyor. beş dediğimde biraz daha hızlı değişiyor. elli dediğimde ise bayağı bir böyle yanar döner bir kediye dönüştü.
Şimdi bu bloğumu da atayım şöyle. Şuradan yine o bloğumu da alayım. Ne yapmıştık? Hı. Boyut değil pardon. Şuydu. Şimdi arkadaşlar sonrasında tabii benim kedim mavi oldu. Ama ben kedimin en baştaki haline dönmesini istiyorum. O zaman bunu alıyorum, koyuyorum ve tıkladığımda bakın, yani daha doğrusu bu blok çalıştığında sıra bu bloğa geldiğinde kedim en baştaki haline dönüşüyor. Bakın mavi turuncuya döndü. Yeşil de turuncuya döndü. Yani burada kedimin veya karakterimin ilk haline dönmesini sağlıyor. Sonrasında ise göster ve gizle var. Göster dediğimde kedim görünüyorken gizle dediğimde gizleniyor. Göster dediğimde gösteriyor. Gizle bloğuyla kedim gizleniyor. Bunu nasıl kullanabiliriz? Şöyle kullanabiliriz. Bunların hemen hepsini şöyle atalım. Ya da yeni bir şey açalım. Ee, mesela kim olsun? Evri. Evri yürüyor. Şimdi Evri ile şöyle bir etkinlik yapalım sizle. Hemen bir dekor seçelim. Dekorumuz ne olsun? Evri otobüse binecek olsun. Otobüse binecekse Night City bizim için aslında güzel bir seçenek. Şimdi şuradan otobüs geçecek. Hemen bir otobüs bulalım. Evet. Hemen bir otobüs bulalım. Evet, otobüsümüz burada. Daha önceden bu otobüsü kullanmıştık. Evet, otobüsümüzü birazcık büyütelim bence. yüz yirmi diyelim. Evet, fena değil. Evri'yi küçültelim. Bakın arkadaşlar, Evri şu an otobüsün arkasında kaldı. Ben buradan ön katmana git dersem Evri'ye. Bakın Evri'yi seçiyorum. Şuradan silelim. Evri'yi seçiyorum. Bakın Evri otobüsün arkasında kaldı. Ama ben ön tarafa gelmesini istiyorum. O zaman ön katmana gele tıkladığımda ya da bu bloğu kullandığımda Evri ön kata geliyor. Ön katmana geliyor. Şimdi Evri'yi birazcık küçültelim. Bakalım buradan girebilecek boyuta geldi mi? Biraz daha küçültelim. elli değil de belki kırk bizi kurtaracak gibi. Hemen hemen evet geldi diyebiliriz. Evri burada olsun. Otobüsümüz şurada olsun. Otobüsümüzü kodlarını yazalım. Şimdi diyeceğim ki ben tıklandığında, mesela tıkladığımda otobüs hangi konumda şu an? Buradaki konumda. Bu konuma gitsin. Sonra otobüsüm yavaş yavaş şuraya kadar gelsin.
Evet. Bunu da şurası eksi kırk sekiz olması lazım. Tamam. Evet ama kaç saniyede gelsin? üç saniyede gelsin. Bir deneyin bakalım. Evet. Otobüsüm geliyor. Çok güzel. Şimdi buraya durduğunda Evri de bu sırada beraber yürüsün. Buraya gelsin. Şimdi Evri, Evri'yi aldım. Daha doğrusu tıkladım Evri'yi. Ne yapacağım? Bayrağa tıklandığında Evri şu an hangi konumda? Bakın burada görünüyor. Evri'nin konumu bu. Peki Evri nereye gelsin? Hop şuraya gelsin. Ama kaç saniyede gelsin? Otobüs üç saniyede geliyor. Evri de bir saniye sonra gelsin. dört saniye sonra Evri buraya gelsin. Bakalım. Evet. Bakın Evri de geliyor. Ama bir şey fark ettiniz mi? Evri ne yapıyor? Ee, yani sürekli sanki kayıyormuş gibi. Değil mi? Yani ben öyle görüyorum. Bakın kayıyor Evri sürekli. Şöyle bir daha tıklayayım. Gördüğünüz gibi kayıyor. Ondan sonra bunu e, değiştirebilmemiz için işte buradaki görünümdeki ne yapmamız lazım? Sonraki kostüme geç var bak. Bak sonraki kostüme geç var. Yani ya da şöyle de yapabiliriz. Ee, yani burada şöyle bir saniye. Evet. Şimdi ne yapacak? on adım gidecek. on adım gidecek. Kostümü değiştirecek. Ama bunu kaç kere yapması lazım? Şöyle yapalım. Buradaki konumu neydi? Evet. Eksi yüz, iki yüz yirmi birden yüz otuz altıya yani yüz, üç yüz elli olacak. Yani yaklaşık on altı kez tekrar etmesi lazım. Hemen şuradan hesap edelim. Bir deneyelim bakalım. on altı kez tekrar etsin. Oo, çok hızlı oldu. on altı olmadı. Şuradan biraz değiştirelim. otuz yapalım. Biraz daha büyütelim. otuz beş olsun.
Evet, hemen hemen aynı hizadalar. Ama burada Y konumunu biraz küçültelim. Şöyle yapalım. Bakalım buradaki Y konumu neymiş? yüz üçmüş. Eksi yüz yapalım burayı da. Ama on adım gitsin, kostüm değiştirsin. Buraya kısa bir süre koyalım. Süre koymamızın sebebi de sıfır nokta beş diyelim. Evet, bakalım şimdi gönderelim. Oo, çok hızlı, şey, çok yavaş oldu. sıfır nokta sıfır beş diyelim. Evet, bakalım şimdi. <laughs> Hemen hemen otobüsle aynı gidiyor gibi oldu. Ama sorun değil. Evet, Evri buraya kadar geldi. Buraya geldiğinde biz burada görünümden ne diyeceğiz biliyor musunuz? Gizle diyeceğiz. Bakın, gizle diyeceğiz. Evet, şimdi görelim. Ve otobüse bindi gibi oldu. Ee, şuradan tekrar bayrağa tıkladığımda ama Evri'yi göremiyorum. Niye göremiyorum? Çünkü burada gizlemiştim. O yüzden şuraya da gösteri eklemem lazım. Yani Evri kodların en başında görünür olması lazım. En sonunda da gizli olması lazım. Deneyelim. Bakın gördüğünüz gibi yok oldu. Tekrar tıklıyorum. Bakın geri burada gösterdi ve şimdi yok oldu. Burada küçük bir örnek gösterdik. Gizleye ve görüne. Daha sonrasında burada daha farklı e, neler de olabilir? Mesela gece ne olur? Yarasa olur. Yarasa ekleyelim. Ama yarasa biraz küçülsün. Çünkü yarasa bu kadar büyük olmaz. Şöyle elli yapalım. Biraz da görünür olabilmesi için. Arkadaşlar burada ben e, Evri'yi de görünür yapayım. Şuradan tıklayalım. Bakın burada Evri var. Otobüs var ve burada da şöyle söyleyeyim. Bunu silelim. Bunun rengi gri olduğu için çok belli olmadı. Ee, şu çocuğu seçelim. Bakın şu an en önde bu çocuk var. Arkasında Evri var. Arkasında otobüs var. Şimdi ben çocuğu seçtiğimde burada birinci katmana git diyemiyorum. Çünkü çocuk birinci katmanda. Bakın burası bir, bu ikinci katman, üçüncü katman ve en son arka plan var. Ben ikinci katmana git dediğimde geri şeklinde Bakın ne yaptı? İki katman geri gitti. bir, iki. Veya burada ön katmana git dediğimde en öne geçti. Yani bu iki blokta bizim hangisinin önde hangisinin gerisinde olduğunu ayarlamamızı sağlıyor. Bakın bir katman geri gittiğim Ebi öne çıktı. Bir katman daha geri gittiğim otobüsün de arkasına gitti. İleri dediğimde ise öne geliyor. Bakın bir katman öne gel, otobüsün önüne geldi. Bir katman daha öne gel, Ebi'nin de önüne geldi. Yani en öne geçti. Burada da dediğim gibi e, katmanlar arası sıralamayı ayarlıyoruz arkadaşlar. Hangisinin önde hangisinin arkada olacağını ayarlamaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz biraz sizinle beraber uzun sürdü. Ee, bir sonraki videoda görünümden sonra ses e, bölümüne, ses bloklarına geçeceğiz. Ses bloklarını da öğrendikten sonra biraz da böyle alıştırmalar yapacağız bu şekilde. Örnekler yapacağım ben size, göstereceğim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Beni web sitem olan ibrahim cengiz nokta com nokta tr'den takip edebilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi burada tüm videolarım, her hafta çekilen videolar burada ekleniyor ve buradan tüm videolara ulaşabilirsiniz. Ee, aynı şekilde e, YouTube kanalıma abone olarak da yeni videolar yayınlandığında e, ondan da haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Teşekkürler.